Yalnızlaşıyor. Çünkü sadece oyunun içerisinde olmayı tercih ediyor ya da oyundaki arkadaşlarıyla sadece.
Hı hı.
Ama onlar da sadece oyun arkadaşı. Mesela gerçek bağı ne? Ailesi. Ailesiyle zaman geçirmek çok önemli değil. Ya da okuldaki arkadaşları çok önemli değil. Okulun arasında ya da okuldan çıkar çıkmaz hemen dön oyununa mesela.
Evet, maalesef görüyoruz.
İlişki kurmak önemsiz hale geliyor.
Hı hı.
Evet, maalesef hocam.
Hı hı.
Ve bunun devamlılığını sağlamak için yalanlar çok artıyor. 5 dakika sonra. Tamam geliyorum 5 dakika. 5 dakikalar bitmiyor maalesef.
Bitmiyor.
Ve işte daha ötesi, eğer parası varsa ya da kullanım olanakları varsa, hani yaşı biraz büyüdüyse bu noktada var olan bütün sermayesini adeta kontrolsüzce oyuna yatırmak şeklinde problemli bir hale gelmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Davranışsal bir bağımlılığa dönüyor.
Evet. Bir de şey de önemli hocam. Velilerin ya da nasıl diyeyim, çocukların anneleri ve babaları çocuğun neyle oynadığını, ne oyunları, hani içeriğini bilmesi gerekiyor aslında. Hani telefonu veya tableti verdim, evet sussun, işte yaramazlık yapmasın demekten ziyade çocuğunun ne oynadığını da bilmesi gerekir, değil mi hocam?
Tabii yaşına göre oyun seçilmeli. Çocuğun ilgi alanlarına göre de olmalı ama yaşına göre bir de çocuğu geliştirici oyunlar olmalı. Yani mutluluğun yanı sıra ona bir şeyler de katabilmeli. Çok boş oyunlar da var çünkü. Hiçbir şey öğretmeyen, hatta zararlı içerikler veren, öğreten.
Hı hı. Evet.
Çünkü çocuk henüz daha yaşına göre değişerekten tabii ki gerçekleri tam algılamış olmuyor. Yani bir ergenden bile bahsetsek, ergenliğin de ilk girdiği andan bütün gerçeklik farkında değil dünyaya ilişkin.
Hı hı.
Büyüdükçe büyüdükçe o gerçekliği fark ediyor.
Evet.
Dolayısıyla oyunun içerisindekileri gerçek sanmaya başlıyor hocam. Bu çok tehlikeli oluyor. Yani birisine zarar vermek büyük bir yanlış olmuyor adeta. Zarar vermek çok kolay bir şey yol almak için.
Evet hocam.
Çünkü o onun hakkıydı. Çünkü oyun da öyleydi. Az önce ben bir tane vurdum, bir tane kırdım.
Evet.
İstediğim yere ulaştım. Ön yargılı bir